Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uhu, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Ve gâlallahu fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا. Sadakallahul azim. <clears throat> Ve kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve va'dike mestata'tu a'udhu bike min şerri ma sana'tu abu'u leke bi ni'metike abu'u bi zenbi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunuba illa ent. Fesadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. <clears throat> Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bir ayette buyurmaktadır ki inne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr. Ali İmran suresinin son ayetleri bunlar. Allah Teala buyuruyor ki şüphesiz ki gece ve gündüzün gelişinde, günlerin ve gecelerin birbiri ardına devam edişinde müminler için, tefekkür eden müminler için neler vardır? İbretler vardır. Ve o müminler ki Allah Teala onları öyle tarif ediyor. اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar ayaktayken, yanları üzereyken ve otururken her daim Allah'ı zikir üzeredir o müminler. Yani Allah Teala'nın kainatı yaratmasında bir hikmet vardır ki bu hikmeti kimin üzerine bina etmiştir? İnsanoğlunun üzerine bina etmiştir. İnsan Allah Teala'ya kul olmak, kul olmak için yaratıldığından dolayı Allah Teala bütün kainatı, yeryüzünü ve yarattığı bütün canlıları ne yapmıştır? İnsanoğlunun hizmetine sunmuştur. Ve insanoğlundan da beklenen nedir? Bu yaratılan eşya üzerinde tefekkür edip Allah Teala'yı bulmasıdır. Kişi Allah Teala'yı bulduktan sonra yapacağı en güzel işlerden bir tanesini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberler ve pe- peygamberlerin sonuncusu Fahri Alem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmıştır? <clears throat> İnsanoğluna öğretmiştir. Bunun en başında ne vardır? İman ettikten sonra Allah'a kulluk yolunda İstiğfar etmektir. Allah'a dönüş yolunda tevbe etmektir. Çünkü insanın en fazla muhtaç olduğu şey Allah'a dönme konusunda nedir? İstiğfarıdır. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben Şeddad İbni Evs'ten radıyallahu anh rivayet edilen hadisi okudum inşallah. Muallimde söyleyeceğim. <clears throat> İmam Buhari'de var bu hadis. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki bu nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şeddad İbni Evs soruyor. Sahabe efendilerimizden başkaları da sorduklar var ama ben Şeddad İbni Evs'ten olan rivayeti zikrediyorum. Diyorlar ki ya Resulallah, yani Allah Teala'ya biz istiğfar edeceğiz ama tevbe edeceğiz ama ne söyleyelim yani, ne söyleyelim? Çünkü sahabenin baktığımız zaman antiparantez şunu söylememizde fayda var. Şimdi sahabenin hayatını okuduğumuz zaman abi görüyorsun ki adamların derdi sadece Allah'ın rızasını kazanma yolunda biz ne yapabiliriz? Dünyaya gelmişiz ama bir şeyler kazanılıyor, doğru. Yani senin benim gibi onların da nefsi vardı, şeytanı vardı, şehvatı vardı, hevesleri vardı, istekleri, arzuları vardı. Hepsinin vardı zaten. Ama bununla beraber ne vardı? Peygamberin gönderilmesiyle beraber onların bu arzuları, istekleri, düşünceleri, duyguları ne yaptı? Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme paralel olarak değişti. Yani onun gönlüne biz nasıl gireriz? Onun gönlüne girdiğimiz takdirde ne vardır? Allah'ın rızası vardır. Şimdi yani bizim en fazla koptuğumuz nokta burası. Yeryüzüne gelmişiz. Hasbelkader Türkiye'de doğmuşuz. Hasbelkader Allah Teala lütfetmiş, Müslüman bir aileden, anneden babadan gelmişiz. E tamam, çok güzel, Allah mübarek etsin. Elhamdülillah. Hâzâ min fadl Rabbi. Cenab-ı Hakk'a ne kadar hamd etsek şükretsek azdır. Yani sana yekten Allah Teala neyi vermiş? İmanı ve İslam'ı yekten bahşetmiş. Ama bu nedir? Bu senin tembel tembel yatmana sebebiyet verecek bir durum değildir. Eğer böyle olursa Allah muhafaza etsin, Cenab-ı Hak sana çocukken verdiği o imanı, kaldı ki o iman her doğan çocuğa zaten veriliyor. O çocuk Hristiyan aleminde de dünyaya gelse, Yahudi aileden de dünyaya gelse, Mecusi aileden de dünyaya gelse o çocuk zaten imanlı olarak doğuyor. Yani sen zannediyor musun ki Türkiye'de doğan, Suudi Arabistan'da doğan Müslüman da İsrail'de doğan Müslüman değil. Böyle bir şey yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Her doğan çocuk fıtrat üzere doğar. Yani İslam fıtrat üzere doğar. Onu ailesi ne yapar? Mecusi yapar, Hristiyan yapar, Yahudi yapar. Ama Allah Teala insana öyle bir akıl vermiş ki bu aklıyla zaten Allah'ı bulacak bir kapasiteye sahip insanoğlu. Bize Allah Teala ne yapmış? Artı olarak bizi Müslüman bir ailede dünyaya getirmiş. Ama Müslümanlar olarak biz bunun öyle bir sermayesini tükettik ki miras yedi gibi dolaşıyoruz ortalıkta. Miras yedi gibi. Şimdi Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh Halifeliği zamanında tabiinden bazı gençler diyorlar ki ya siz diyorlar yani ey emir el müminin, cahiliye zamanında İslam olmazdan önce yani helvadan, taştan, topraktan yaptığınız putlara nasıl tapıyordunuz? Yani aklınız yok muydu sizin diyorlar. Veya başka insanlar çocuklarını, kız çocuklarını özellikle nasıl gömüyorlardı canlı canlı? beş altı yaşına gelmiş, sekiz on yaşına gelmiş çocukları. Hazreti Ömer ne diyor biliyor musunuz? Bakın iyi anlayın yani burada meseleyi. Evladım diyor, bizim aklımız vardı fakat vahiy yoktu. Vahiyden mahrumduk. Peygamberden mahrumdun sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi anlıyor musun bizim şu anki durumumuzu görebilmemiz için bir şey, yani şöyle mercekle bakmamıza falan gerek yok. Peygamber var mı? Sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş mi? Birçok Müslümanın dünyasında şu. Peygamber yani bin dört yüz sene önce gelmiş, bir şeyler de anlatmış. Millet de ona işte iman etmişler falan. Bir şeyler de yapmış, sonra da çekmiş gitmiş. Benim hayatımda ne yeri olsun ki diyor. Müslüman bunu diyor ya. Müslüman demese bile, bunu diliyle söylemese bile yaşantısı zaten bunu ortaya koyuyor. Yemesiyle içmesiyle, ticaretiyle, ailesine davranmasıyla, oturmasıyla kalkmasıyla, her şeyiyle kime benziyor? İşte geçen hafta yılbaşı mesela tantanası. Yani hoca denilen adamlar sürekli uyarıyor. Yılbaşı kutlamak kesinlikle caiz değildir. E yani adam üç yüz altmış dört gün zaten kafir gibi yaşamış kardeşim. üç yüz altmış beşinci gün yani açıp da film izlemiş, bilmem işte orada şarkı söyleyen izlemiş falan. O adamın hayatında bir farklılık yok ki yani sen neyin neyin tartışmasını açıyorsunuz ben anlamadım ki. İnsanları tevhidden anlatılmıyor. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetleri, ahlakları, yaşantısı anlatılmıyor. İşte Seyyidü'l İstiğfar okuduk. Bizim Cenab-ı Hakk'a en muhtaç olduğumuz, en fazla muhtaç olduğumuz hususlardan bir tanesi nedir? Allah Teala kendisine dönen kulu, acziyetini gören kulu, kibrini yenip de kendi ne diyelim hafifliğini, Allah'ın yarattığı kul olduğunu, her daim ona muhtaç olduğunu gören kulu sever Allah Teala. Onun ötesinde Kur'an-ı Kerim'de dendiği gibi وَلَا تَمْشِ فِي الْاَرْضِ مَرَحًا, yeryüzünde yürürken kibirlene kibirlene yürüme diyor Allah Teala. Zira ne boy olarak dağları aşarsın ne de yeryüzünü sen yarattın diyor Allah Teala. Ne bu kasılma, ne bu kibir? Allah Teala Kur'an'da her daim hatırlattığı halde innel insane lekanud, İnsan nedir? İnatçıdır. Sürekli sataşır. İşte daha önceki haftalarda Fecr suresinde anlattık ya. Allah Teala ne buyuruyor? İnsanoğluna nimet verildiği zaman ne der insan? Rabbim bana ikram etti. Ama onu derken ki niyeti ne? Ben zaten kazandım ya. Benim gücümle oluyor bunlar falan. Ama diyor ne zaman ki Allah Teala onu imtihan eder, biraz sıkar, bu sefer insan der ki Rabbim bana nankörlük etti. Ben yolundayım ama benim Rabbimin yaptığına bak bana. İnsanoğlunun ahlakını Allah nasıl tanıtıyor bakın. Düşünebiliyor musun? Allah Teala Kur'an'da insanı anlatırken, insanı anlatırken hiç iyi yönleriyle anlatmıyor. İnsanoğlu nasıldır? وَكَانَ الْاِنْسَانُ ظَالُمًا جَهُولًا. İnsan zalim ve cahildir diyor. Şımarıktır diyor. Her şey benim olsun ister diyor. Kur'an'da açın, bir Google'a yazın. Kur'an'da insan deyin, insanla alakalı ayetlerde bir okuyun. Bizim bunları aşmamız lazım. Aşmanın en en birinci yolu da nedir? İstiğfardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine ne öğretmiştir? Cenab-ı Hakk'a karşı acziyet nasıl olunur onu öğretmiştir. Bunun da en birinci şeyi nedir? İnsanın dille, dille itiraf etmesidir. Bakın Cenab-ı Hakk'ın ayetini okudum. O ayetin mani verelim, ondan sonra Seyyidül İstiğfar okuyacağım. Şimdi Nuh Aleyhisselam bu ayeti okumadan önce Hasan Basri'nin döneminden bahsedelim. Hasan Basri'ye birileri geliyor diyor ki ya imam diyor adam birisi, ben diyor ticaret yapıyorum hiç kazanamıyorum. Yani sürekli sekteye uğruyor ticaretim. Diyor ki ona sen diyor istiğfarla aran nasıl? Vallahi hiç yaptığım yok. O zaman diyor istiğfar yap, bol bol da sadaka ver. Başka birisi geliyor diyor ki benim hiç çocuğum olmuyor. Ona da aynı şekilde diyor ki sen bol bol istiğfar yap. Başka birisi diyor ki benim tarlalarım var fakat tarlalarım hiç yağmur uğramaz oldu. Verimsizlik var. Ona da diyor ki istiğfar yap. Tabii o insanlar gittikten sonra diyorlar ki ya üç tane dört tane farklı insan geldi ve farklı dertleri var. Sen hepsine de dedin ki istiğfar yap. Bunu nereden söyledin? Hasan Basri diyor ki ben bunu Kur'an'dan söyledim. Zira Allah Teala diyor ki Nuh suresinde, Allah Teala ne diyor? Bakın Nuh Aleyhisselam'ın diliyle. Nuh Aleyhisselam bu ayetlerden öncesinde Cenab-ı Hakk'a ne diyor biliyor musunuz? Ya Rabbi diyor ben onlara gece ve gündüz insanların arasındayken, yalnızken, gizliyken her daim anlattım. Allah'ın dinini tebliğ ettim. Fakat benim bu tebliğ etmem onların azgınlıklarından başka hiçbir şeyini artırmadı.
Düşünün ki bir peygamber anlatan senin benim gibi cahil, günahkar, günahlara sapmış bir insan değil. dokuz yüz elli sene ve Kur'an'ın hitabıyla ulul azim olan bir peygamber. Ulul azim yani Allah katında en yüce peygamberlerden bir tanesi. Kaç sene anlatıyor? dokuz yüz elli sene. Ama anlatması neyi değiştirmiş? Hiçbir şey değiştirmemiş. Zaten Nuh Aleyhisselam öyle diyor. Benim anlatmam onların azgınlığını artırmaktan başka bir şey yapmadı. Ve onlara dedi ki Nuh Aleyhisselam, ya en azından Rabbinize dönmüyorsunuz, istikbar ettiniz, kibirli adamsınız. O zaman ne yapın? En azından kibrinizi kırın da فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا. Onlara dedim ki diyor, en azından istiğfara dönün ya, istiğfar edin. Ne yapın? Rabbekum innehu kana gaffara. En azından kalbinizi bari döndürün ki Rabbinizi ne olarak bulacaksınız? El-Gaffar olarak bulacaksınız. Ve Rabbiniz size ne yapacak? Çünkü Nuh Aleyhisselam bu imtihanlara düçar kılınmış. Kavim sıkıntıda. Hangi yönden? Kuraklık yönünden. Allah Teala çoluk çocuk vermiyor. Toprakları verimsiz. Her bakımdan bela ve musibetlere düçar olmuşlar ama akıllanmıyorlar. Aynı bizim gibi. Şu an işte iki bin yirmi üçteyiz. Pandemi geçti, herkes eğlencesine yine devam. Kimin nasıl öleceği belli değildi. İnsanlar bir anda bir panik oldular. O panikliği açtılar yeniden. Gel keyfim gel. Ölüm bize uğramadı ya. Olsun. Devam edelim yine. Ha Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, ha Ad kavmi, ha Semud kavmi. Yani baktığımız zaman hiç farkı yok ha. Geçmiş ümmetlerden bugünkü ümmetlerin çok fazla bir farkı yok. Allah ne bela verirse versin insanoğlunun uyanacağı yok. Şen şakrak, güle oynaya devam. Ama nereye devam ya? E, yani bu eğlenceyle, bu kafayla insan bulsa bulsa belasını bulur, cehennemi bulacak ya. Başka nereye bulacak? Eğer diyor Rabbinize dönerseniz, istiğfar ederseniz bakın ne olurmuş. Yursilü's semâ'e aleykum midrara. Allah size semadan yağmurlarını böyle indirdikçe indirir. Korkmayın, bir dönün ya, bir istiğfar edin. Allah'ım biz aciziz deyin. Bir gönlünüzü açın. Bakın başka ne olurmuş? وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ. Allah Teala ne yaparmış onlara? Onlara evlatlar verirmiş. Çoluk çocuk verirmiş. Onları ne yaparmış? Yeryüzünü böyle cennet haline getirirmiş onlar için. <clears throat> Ama onlar ne yapıyorlar? O ısrarlarına devam ediyorlar. Ve ec'al lekum enhara. Sizin için böyle nehirler verir. Irmaklar akıtır yeryüzünde. Ve Allah Teala diyor ki: "Mâ lekum lâ tercûne lillahi vakara."
Ya diyor Allah bu nimetleri verirken size vermek için Allah Teala ne yapıyor? Bir bahane arıyor. Yeter ki bir dön. Fakat siz ne yapıyorsunuz? Ne bu kibriniz diyor ya Allah Teala. مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا. Fakat siz niye bu kadar kibirlisiniz diyor Allah Teala. Nedir bu vakarınız? Niye kırılmıyor bu kibriniz? Niye her şeyi biz yarattık havasında geziyorsunuz? Sürekli ben yaptım, ben ettim, ben başardım, benim diplomam, benim makamım. Ya sürekli ben diyen bir adam var Kur'an'da. Ene rabbukumul a'la diyen adam işte. Firavun o da Firavun. Kul olan kul ene demez. Kul olan kul ben demez. Ne der? Allah'ım ben senin aciz bir kulunum. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öğrettiği Seyyidü'l-İstiğfar. Ne buyuruyor Peygamber Aleyhisselam biliyor musunuz? Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dilinden kulluk nasıl olurmuş öğrenelim. Nasıl olurmuş? Şeddad İbni Evs anlatıyor. Diyor ki her kim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Seyyidül İstiğfarı sabah yaparsa akşama kadar ölürse o kimseye cennet vacip olur. Eğer akşam okur da sabaha kadar vefat ederse o kimseye cennet vacip olur. Bu kadar faziletli. Yapıyor muyuz? Sabah namazını kıldık, elimizi açtık. Dedik mi? Şunu itiraf ettik mi? Allahümme ente Rabbi. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Sen benim Rabbimsin. Bir itiraf edeceksin ya, senin Rabbin kim? Sen kendi nefsin mi olmuş? Kendi egon mu olmuş? Kendi nasıl diyelim çok sevdiğin paran, pulun, makamın, hatunun, çoluk çocuğun mu olmuş? Bir bak ya. Yoksa Rabbin mi olmuş? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in lisanıyla Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu açıklıyor bize. Biz Allah'ın kuluyuz. Nasıl kuluyuz? O bizi yarattı. O, sen bizi yarattın diyorsun. Allah'ım senden başka ilah yoktur ki halakteni, sen bizi yarattın. İtiraf ediyorsun. Sonra ne diyorsun? Ve ene abduke. Allah'ım ben senin kulunum. Kulluğunu önce kabul edeceksin. Kul olduğunu. Kime kul olduğunu paraya pula değil, nefsine değil, egona değil, Allah'a kul olduğunu. Ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'at. Allah'ım biz kuluz ve kulluk gereği nasıl durumumuz? Sana vaat ettiğimiz, sana söz verdiğimiz şeyler hususunda gücümüz yettiği kadarıyla, gücümüz yettiği kadarıyla mestata'at.
Çünkü bizim takat getireceğimiz bir durum var mı? Hasta oluyorsun, namazını kılamıyorsun mesela, değil mi? Baygınlık geçiriyorsun, ameliyat oluyorsun, kaza yapıyorsun. Yani nice başına işler geliyor. Bazen ibadetlerin aksıyor mu? Aksıyor. Bazen çarşıda giderken bakılması haram olan bir şeye bakıyorsun. Bazen dilinin konuşmadığı, dilinin konuşur, konuştuğu zaman haram olduğu şeyleri konuşuyorsun. İşte ne yapıyorsun? Cenab-ı Hakk'a bunu itiraf ediyorsun. Diyorsun ki Allah'ım ben senin kulunum ve sen benim Rabbimsin. Ben sana vaat ettiğim, söz verdiğim şey üzere gücüm yettiğince takat getirdiğim sürece devam etmeye çalışıyorum. Sonra ne diyorsun? Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? E'udhu bike. Allah'ım sana sığınırım. Allah'ım sana sığınırım. Neden? E'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi. Allah'ım ben sana sığınırım. Neden dolayı? İşlediğim kusurlardan dolayı. İşlediğim ayıplardan dolayı. Şimdi biz bazı insanlar var. Şeytan onları, nefis onları şu yönde kandırıyor. Sen beş vakit namazlısın, oruçlusun, zekatını veriyorsun, hacca gidiyorsun. Hele cebinde de paran var, iki üç ayda bir umreye de gidiyorsun. Umre zaten umre şeyi, seyahatleri aynı turizm şeyine döndü. Turizm sektörüne döndü. Allah muhafaza etsin. Bu kafayla gidip gelinirse vallahi ne bulunacak ben bilmiyorum. Neyse. Böyle kafadaki insanlar nasıl düşünüyor biliyor musun? Ben zaten günah işlemiyorum ki hocam diyor. Benim durumum zaten iyi diyor. Şunu öğreten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bir insan, nasıl bir insan biliyor musun? لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş ve geçmiş bütün günahları Allah Teala tarafından affedilmiş bir insan. Zaten günah işlemiyor ama bütün kusurları Allah Teala tarafından silinmiş yani. Günah işleme kabiliyeti olmayan bir insan bunu söylüyor. Ne diyor? Allah'ım e'udhu bike min şerri ma sanatu. Yaptığım kusurlardan, ayıplardan sana sığınıyorum ya Rabbi. Ya bir bakalım aynaya Allah rızası için. Hani telefonunda selfie çekiyorsun ya. Selfie çekerken bir suratına bak bakalım. Suratında neyi görüyorsun ya? O suratına bir gün o günahların aynası vurulmayacak mı zannediyorsun? Mahşer yerinde, kıyamet gününde o aynayı ikra kitabek dendiği zaman, o kitabını oku dendiği zaman nasıl bir kitap okunacak yüzümüze? Bu dünyada gizliyoruz. Çok kolay. Bu dünyada telefonda izlediğin şeyleri, bilgisayarda izlediğin, televizyonda işleri izlediğin şeyleri hepsini delete yapabiliyorsun bir anda. Ama öyle bir sayfa var ki يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ kiramen katibin يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. Kiramen katibi denilen melekler delete yapmıyorlar işte, yazıyorlar sürekli. Yazıyorlar.
Bunu itiraf edelim ya. Eûzu bike min şerri ma sanatu. Ebu'u leke bi ni'metike. Ve senin diyor Allah'ta Allah'ım senin yüce huzurunda, senin huzurunda ben ne yaparım? Ebu'u leke bi ni'metike aleyye. Ben bana üzerindeki nimetlerini ben sana itiraf ediyorum ya Rabbi. Ya bir gün şöyle oturun, bir on dakikaya, on dakika haber izleyeceğinize, haber okuyacağınıza Allah bize hangi nimetleri vermiş ve hangilerini vermemiş? Bir tasavvur ettik mi hiç? Bir kağıda yazmaya çalışalım. En azından bir deftere. Allah ne vermiş? Sağlıklı bir vücut. Düşünen bir akıl. Saymaya başlarsak var ya, on beş dakika sonra utanırız ya. Ve biz, şeytan bize şunu gösteriyor. Şeytan Allah'ın verdiği nimetleri değil de Allah'ın vermeyip de başka insanlara verip de imtihan ettiği nimetleri bize niye vermedi diye biz kendimize soruyoruz. Hele Amerika'ya gelenlerde bir hastalık. Adamların içi acayip hastalık. Nasıl bir hastalık biliyor musun? yirmi sene otuz sene bu ülkede kaldıysa tamam. Kesinlikle kesinlikle Allah sanki üzerine farz kılmış adamın. Memleketinde kesinlikle birkaç tane daire olacak. Böyle olmazsa olmaz. Ben utanırım diyor adam. Ya böyle adamlar gördüm ben ya. Ben diyor yirmi sene otuz sene kalacağım. Burada yani memleketten bir tarlam olmayacak öyle mi? Ben nasıl giderim memlekete? Ya sen memlekete gitsen ne gitmesen ne? Seni tabutun içinde zaten ya uçağın altında gönderecekler oraya ya da buradaki yere gömecekler. Bu kadar. Peki ahirete hangi utançla gideceksin? Cuma'ya gelmedin o tür memleketten tarla tapan alacağım diye. Namaza gelmedin, zikire gelmedin, ilim öğrenmedin, hiçbir şey yapmadın. Allah'a kul olmayı öğrenmedin. Ben utanırım. Utandığın tarlalar sana zaten utanç verici olarak zaten yetecek yani. Söz, söz uzatmaya hacet yok. Allah'ın verdiği nimetleri itiraf edelim abi. Vermediklerine bakmayalım. Çünkü vermediklerinde bir hikmet vardır. Bir hikmet vardır. Biz bilemeyiz. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Ve ebu'u bizenbi, ve diyor Allah'ım ben senin bana verdiğin nimetleri itiraf etmekle beraber ben kendi günahımı da itiraf ediyorum sana. Ya bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Düşünün. Peygamber aleyhisselam diyor ki ve ebu'u bizenbi, Allah'ım ben günahımı da itiraf ediyorum. Sonra fagfirli, işte Peygamber aleyhisselam mührü vuruyor burada. Fagfirli, Allah'ım bizi mağfiret eyle. Allah'ım beni mağfiret eyle.
Neden? La yagfiru zunube illa ent. Zira günahları senden senden başka affedecek, mağfiret edecek hiçbir kapı yoktur. Hiçbir kapı yoktur. Sahabi diyor ki onlarca sahabiden nakilde Peygamber aleyhisselam bir meclise oturduğu zaman en az yetmiş defa, en az yüz defa ne derdi biliyor musunuz? Estağfirullah el azim ve etûbü ileyk. Estağfirullah el azim ve etûbü ileyk. Dilimizin virdi olsun abi. Çünkü insana rahmet kapıları kapanıyorsa, insana mağfiret kapıları kapanıyorsa, insanın hayatında bereketsizlik varsa, huzursuzluk varsa, kalbinde sekine yoksa, her şey karma karışık olduysa bu yeryüzünde senin için neden dolayıdır bu? İstiğfarı terk ettiğinden dolayıdır. Neden dolayı olacak? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birisi geliyor. Bunu da söyleyeyim, bir iki misal vereyim, ondan sonra bitirelim inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir tane sahabi geliyor, diyor ki ya Resulallah, Cenab-ı Hak bana hiç çocuk ihsan etmedi. Yani benim durumum nedir? Bir dua etsem de Cenab-ı Hakk'a bana çocuk lütfetse. Peygamber Aleyhisselam diyor ki onun tanıdığı, tanıdığı bir insan, sen diyor hiç e, istiğfar ediyor musun? İstiğfarla aran nasıldır? Sadakayla aran nasıldır? Yok ya Resulallah, pek yapmam diyor. O halde diyor sen hayatında istiğfarı ve sadakayı artır. Aynı Hasan Basri'nin işte o zatlara söylediği gibi. İstiğfarı artır ve sadaka vermeyi de artır. O adam yıllar ve yıllar sonra geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna. Peygamber Aleyhisselam'ı görünce onu hatırlıyor tabi. Diyor ki ne yaptın ya filan? Diyor ki ya Resulallah, Allah Teala bana dokuz tane çocuk ihsan etti. İstiğfar abi, istiğfar. Huzayfe radıyallahu anh var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en sevdiği sahabelerden bir tanesi. Genç sahabi. Diyor ki ya Resulallah. Şimdi Huzayfe radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in neyi? Sırdaşı ama dili çok keskin bir insan. Dili çok sivri yani. Söz söylediği an karşıdakinin hem kalbinde kıracak cinste şeyler söyleyen de bir insan yani, öyle diyelim. Diyor ki ya Resulallah, ben bu dilime hakim olamıyorum. Dışarıda tamam biraz kendimi tutuyorum diğer insanlara karşı ama diyor, eve gittiğim zaman diyor ev hanesine karşı çok aşırı sertim. Bana diyor bir şey tavsiye et ki ben diyor bu dilimi tutayım. Diyor ki ya Huzayfa, senin diyor istiğfarla ve sadakayla aran nasıldır? Diyor ki ya Resulallah biraz zayıftır. Sen de diyor aynısını yap. İstiğfarı artır ve bol bol sadaka ver. Bakın Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında istiğfar ve sadaka ikisi birbirine paralel gidiyor. Hayatımızda bunlar çıkmış vaziyette. Biz bunu artırmamız lazım. Hayatımızda huzursuzluk var mı? Vallahi var. Allah'a yeminle söylüyorum. Çoluk çocuğun sağlığı sıhhati yerinde, hatunun sağlığı sıhhati yerinde, işlerin yerinde, cebinde para dolu, ay başını düşünmüyorsun. Çoğu insan gibi değil mi? Dünyanın dört bir yanında insanlar normal, properly yemek, yemek yiyemiyorlar ya, yemek. Sen bugün yani yemekleri o kadar çok buluyorsun ki yemekten dolayı öleceksin.
Ve buna rağmen kalbindeki huzursuzluk, sekinetsizlik, ne diyelim rahmetsizlik, sürekli haşere gibi ortalıkta dolaşma, haşin bir şekilde, sert bir şekilde olmamızın sebebi ne? Mağfiret. Mağfireti unuttuk. Mağfiret kapısını unuttuk. Neden dolayı unuttuk? Çünkü şeytan bize şunu pompalıyor sürekli. Bak ne güzel kazanıyorsun. Sen yapıyorsun bunları. Geldin buraya bir valizde, iki valizde, sen gidiyorsun bak. Çok iyi gidiyor işler. Ya ne işleri iyi gitmesi. Aynı Titanic gibi ya, Titanic gibi. Titanic daha çıktığı yolda yüz kilometre gitmeden vurdu iceberg'e, değil mi? Vurunca üçüncü kattakiler, dördüncü kattakiler oynamaya devam ediyor. Orkestra eşliğinde, öyle mi? Geminin altındakiler batmış zaten. Batıyor ama biz oynamaya yine devam edelim diyorlar yani. Biz zaten kurtulacağız. Aynı bizim kalp gemimiz de batmış vaziyette. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi dünya sevgisi neye benziyor? Dünya sevgisi aynı insanın gemiyle yüzmesine benziyor. Gemiyi yüzdüren sudur ama o gemi su almaya başlarsa aynı gemiyi su batırır. İnsanın kalbi de aynı böyle. O dünya sevgisi, dünyanın ne diyelim o geçici zevkleri insanın kalbine girmeye başladığı zaman o gemi böyle yavaş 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 batmaya başlamıştır okyanusta. Sen zannedersin ki ben geminin içindeyim, gemi de gidiyor bir yerlere. Gitmiyor kardeşim, gemi okyanusta boğ- batacak ve sen de boğulacaksın o gemide. Bu dünya bizi böyle şekilde boğmasın. Ne yapalım? Rabbimize dönelim ya. Bu gece kalkalım en azından iki rekat bir namaz kılalım. Allah'ım diyelim biz sana bir dönelim. Biz sana döndük. Allah Teala kapısını açmayacak mı zannediyorsunuz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Gecenin son üçte biri olduğu zaman sene boyu devam eden bir husus bu. Sene boyu. Kadir gecesine has bir şey değil. Gecenin son üçte biri seher vakti olduğu zaman Cenab-ı Hak diyor semaya nüzul eder ve seslenir diyor kullarına seslenir. Der ki benden rahmetimi isteyen yok mu vereyim? Benden mağfiret isteyen yok mu onu mağfiret edeyim? Benden dünyalık isteyen yok mu ona dünyalık ihtiyaçlarını, ihtiyaç isteklerini verelim. Ve diyor Cenab-ı Peygamber bu seher vakti bitene kadar yok mu yok mu yok mu diye Allah Teala nida eder. Ama nida ettiği kulları nerede? Neredeyiz bakalım? Allah rızası için. Neredeyiz? Yataktan kalkacak mecalimiz yok ya. Yataktan kalkacak mecalimiz yok. Allah bizi ıslah etsin. Cenab-ı Hak kalplerimize derman versin. Cenab-ı Hak kalplerimize hidayette, amel yapma konusunda istikamet nasip etsin. Cenab-ı Hak sahabe efendilerimize verdiği aşktan, sevgiden, muhabbetten bizleri de nasiptar eylesin. Vallahi öldük ya. Öldük yani. Bu dünya bizi yedi bitirdi ya. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallah tebareke ve teala fil kelam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Ve kâle nebi sallallahu aleyhi ve sellem ettâib mine zemmi kemen lâ zemme leh. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh.